Tarihin en önemli anlaşmasını imzalıyor gibi ders anlatan gönlümüzün padişahı. Gününüz kutlu olsun Doğuş öğretmenim. Voleybol topuna ayak vurulmayacağını ve takım ruhunu sizden öğrendik. Gününüz kutlu olsun Durmuş öğretmenim. Bir çocuğun kalbine dokunmak dünyayı güzelleştirmektir. Dünyamızı güzelleştirdiniz. Gününüz kutlu olsun Erdem öğretmenim. Korkulu rüyamız Arapça sizinle düşler diyarına dönüştü. Gününüz kutlu olsun Fatma Nur öğretmenim. Şükran. Sayenizde hayatımızda çöp diye bir kavram kalmadı. Geri dönüştürerek yolumuza devam ediyoruz. Gününüz kutlu olsun Filiz öğretmenim. Hayatımızdaki en pozitif yük, en parlak ışık ve en hızlı reaksiyon sizsiniz. Gününüz kutlu olsun Hikmet öğretmenim. Işığın sadece bir ampulden gelmediğini, sizden de yayıldığını biliyoruz. Gününüz kutlu olsun İlayda öğretmenim. Okulun en güçlü bağlacı sizsiniz. Gününüz kutlu olsun Mert öğretmenim. Bu arada bağlaç olan de ve ki ayrı yazılır. Bize vicdanımızın sesini dinlemeyi öğrettiniz. Artık sınavlarda kopya çekmeye yeltenmiyoruz bile. Gününüz kutlu olsun Mine öğretmenim. Şu X'i bir türlü bulamadık ama sizi bulduk. Gününüz kutlu olsun Sefa öğretmenim. Bülbül sesiyle ders anlatmıyor. Sanki Türk sanat müziği icra ediyor. Gününüz kutlu olsun Semanur öğretmenim. Hayatımızın melodisine en güzel notaları katan orkestra şefimiz. Gününüz kutlu olsun Simge öğretmenim. Hello'dan çok daha fazlasını kocaman bir dünyanın kapısını açtınız. Gününüz kutlu olsun Şenil öğretmenim. Thank you. Hayal gücümüzün ilham kaynağı ve en renkli sığınağımız sizsiniz. Gününüz kutlu olsun Taylan öğretmenim. Her güne şükreden bir kalp ile başlamayı sizden öğrendik. Gününüz kutlu olsun Zehra öğretmenim. Pi sayısı kadar sonsuz sevgiye sahip ve açıortay kadar adilsiniz. Gününüz kutlu olsun Yasin öğretmenim. Bize imkansız diye bir şey olmadığını, sadece biraz zaman aldığını öğrettiniz. Gününüz kutlu olsun Tuncay öğretmenim.